Efendim selamlar. Lucifer serimizin 10. bölümüne hoş geldiniz. Geçen videoyu daha yeni kapattım. Videoya başlangıç için böyle çok güzel bir bilezik bulduk. Onu alarak videoya başlamak istiyorum. Esasen Sura'da başlayacaktım. Sura'nın at göreviyle ama ya bu müthiş bir bilezik. Pazarın başına gittim, adama yazdım falan, ulaşamadım. Bilezik şu. 1500 EP, 15 ateş, 10 delici, 10 HP absorbe, 50 STR, 4 zehirleme. Ya inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Ben demin de söyledim. Yıllardır bu oyunu oynarım. Nispeten tecrübeli sayılırım. Melee için bundan daha iyi bir bilezik ömrümde görmedim. 165 pon iyi bir fiyat. Ama kesin kes değer bir fiyat. Hayırlı uğurlu olsun abi. Ya bu kadar elit bir iteme verdiğim para asla gözüme gelemez. Zehirleme biliyorsunuz Melee'de çok kıymetli. STR zaten 50. Ya adam HP'sini getirmiş kardeşim. Delicisi var, ateşi var, o HP absorbesi var. Ya bu inanılmaz bir şey ya. Hakikaten çok güzel. Dediğim gibi benim bu zamana kadar Melee ile ilgili olarak gördüğüm en elit efsun. Tabi siz de daha elitini gördüm. Ya Yavuz'um biz daha iyisini gördük. Aa bu şu item falan diye yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya işte ekran görüntüsü varsa atın. Videoda gösterelim. Ben olduğunu zannetmiyorum çünkü. İddialı konuşayım. Bundan daha iyi bir melelik bilezik yok. Ya bana bunun 2000'lisini atıp daha iyi demeyin. Zehirlemeyi de hesaba katın. Meley biliyorsunuz zehir ve kanama çok kıymetli. Gerek idallerin çok hızlı kesilmesinde, gerek o böcükler çıkıyor ya, böceklerin ölmesinde çok kıymetli bir efsun zehirleme. Çok güzel bir başlangıç yapmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Reisin de zaten pazarındaki tek mal varını almış. Adamın pazar buna bir baksanıza yani. Vellozi falan var ya. Adamın bütün şeyini, servetini bağladığı itemi almışız. Güzel. Hayırlı olsun abi. Çok güzel oldu. En son golem görevinde kalmıştık. Haydut'u bitirmiştik geçen video. 18'di. İkinci kez golemi deniyorum. Bakalım. Yandı. Alıştık yanmasına. Tekrardan alayım. Bu golem zaten artık çok zor bir görev yok ya. Buradan sonra da bir de doyuma yollayacak bizi. Onu da hallettik mi zaten 19-20. Üçüncüyü deniyoruz. Güzel. Hayırlı olsun. Evet. Reisim bizi şöyle bir yokladı, bir baktı çarda bir şey var mı diye. Olmadığını anlayınca gitti. Güzel. Efendim atı 20 level yaptık. Şimdi de Allah'ın izniyle 21 level yapıyoruz. Bu attan kurtulmak çok önemli bir şeydi ya. İnanın çok sabır isteyen bir şey. Tabii 20 level görevini hiç göstermedim. Bu at yemlerini biriktireceğiz bundan sonra. Bunlar tabii bazen Nesne Market'e app'le geliyor. Onları almaya çalışacağız. Malumunuz atı 30 level falan yapmak lazım. 40'a kadar gidiyor da 30 acil. Bunu da yavaş yavaş tekrardan kasmaya devam edeceğiz. Efendim element atacağız. Hatırlıyorsunuz zaten yayı. Kuşağı da hatırlamayalım. Geçen videodan çok rahatsız edici bir durum ama.
Şimdi elementler geldi iki lonca birden. İkisi de 21 level oldu. Tabi burada bayağı bir yazı var. Her birinde işte 360 yazı varsa 140 tane yazımız var. Şimdi buna bir usulen artı 3 buz atmamız lazım. Ben gideyim bir denemeyi yapayım. Akabinde böyle her başarılı olduğunda beraber bakalım ne gelecek. Abi 1'de 1. Bakalım. 2. Olmadı. Olmadı. 3'te 2. 4. Bu 6 olur. Oradan da bir buzun gücü alırız. Allah bereket versin deriz. 7. efsane da bir şey gelmedi zaten. Abi 4'te 3 yaptık. Yani şaşkınlık içindeyim. İyi geçti. Bakalım kaç oldu? 6 oldu diyorum ama. <laughs> Yeter. Yeterli. 6-7'lerle tekrardan bir uğraşayım. Akabinde bu yayı kuşağa emdirelim. Efendim çarların 6-7 işlerini bitirdim. Şöyle birkaç kolyem geldi. Bunlardan kayda değer bir tek bu var. Hani auralık yalandan. Onun dışında başka bir şey yok. Şu biraz kafamı karıştırdı tabii ama zorlama olur. Para etmez ya. Şimdi geldim. Bonus emişi. Ya bunu yaptığıma çok pişman olacağım biliyorum. 23 emişe bu emdirilmez ama inanın geçen video o kadar çok sinirimi bozdu ki ilgilenmiyorum. Şimdi niye böyle bir durum var? 1. Bu arkadaşı 24 emiş yapsak bize sağlayacağı değer 9 ort olacak. 25 yapsak 9 ort 2 metre olacak. Esasen güzel bir kuşak. Buna da uzun bir süre para harcamak istemiyorum. Ben bunu 23'e emdireyim. Münasip bir zamanda bunu 24-25 yeniden deneriz. Buna para harcarız. Elementin gücü tabii çok iyi olmadı. Bir çok iyi değil ama ya bu silmekle falan uğraşılmaz. Şimdi bunu bir Sura'ya verelim. Sura'yla bir hasar testi yapalım. Efendim pazarda eksikleri kovalıyordum. Bir ateş buldum, onu alacağım. Çok da beğendim. İçime de sindi. Tek bir eksiği var, o da artısı. 1000 EP, 10 kritik, 10 ok, artı 6 ateş ayakkabısı. 50 de STR'si var. Gayet güzel bir item. Hayırlı uğurlu olsun. 55 won son derece makul bir fiyat. Tabi bunun artı 8 yapılması zor olabiliyor. Ama en uygun artı 8 1000 EP 10 kritik ayakkabının 90 won olduğunu dikkate almanızı tavsiye ediyorum. O yüzden de son derece makul. Tabi HP ile alakalı bir sıkıntımız olabilir. Ama ben onu ayarlayacağım. Her iki çara da 27'şer K HP getirecek şekilde itemleri dağıtacağım. Zaten 3-4 parça emanet item dışında, geçici olarak kullanacağımız item dışında itemlerimizin hepsi çok kaliteli olacak. Onlar da yine güzel itemler ama hani bizim aradığımız gibi böyle kusursuz itemler değil. Çünkü bende bu bilhassa mele ile ilgili olarak bir kusursuz item sevdası başladı. Ayakkabımız da hayırlı olsun, güzel oldu. Ben yine bir iki bir şey daha bakayım. Akabinde Sura'da bir kuşak denemesi yapalım. Abi şimdi Sura'ya böyle birkaç parça güzel mamul ayarladım. Ninja'nın bir 50 küpesini koydum. 7 metin kolyesini koydum. Deminki ayakkabıyı koydum.
Efendime söyleyeyim, kask koydum bir tane Berserker için. 30 STR'si var. Bir de kuşağı koydum. Bakalım bu hasar olacak çar. Tabi atı da bu arada bitirdik. Oradan da bize bir binicilikten dolayı biraz damage artışı sağlayacak. Şöyle bir gidelim bakalım büyür ormanı ne olacak. Elementer gücüm yok. Simya set bonusum yok. Alastor'um yok. Dikkate alalım. Char şu anda 18 vuruyor. Vay anasını. İyi vuruyor ha. Vallahi güzel vuruyor. Neyim var? 15 güzel kostümüm var abi. 15-20 başlığım var. 20 silah fişim var. Kuşağı zaten daha demin yaptık, hatırlıyorsunuz. Ayakkabı böyle. Kemer yan çardan aldık. Bilezik zaten zırhı zaten beraber yapmıştık. Kask yine güzel bir kask. Kalkanda bir şey yok. Bileziğimiz zaten aynı 15-20. Bu çok güzel bir bilezik. Bunu da çok ucuz aldık. 7 won aldık bunu ya. Bedavaya aldık. 7 metin kolye. 50 küpe. 50 ayakkabı. Tabi burada hasar artışını sağlayan esasen büyük oranda kuşak oldu. Ya gayet güzel 17K damage. Hiçbir şey basılı değil. Nazar yok. Kostüm set bonusu da ne veriyormuş? 3 metin veriyormuş. Güzel güzel. 18 güzel hasar. Efendim suramız 106 level oldu. Atımız da geldi. Atımızı alalım. Asker at kitabını almak istiyorum. Atı geliştir diyorum. Güzel. 21 level yaptık. Kılavuz da verdi. Şöyle bir durum var. Atı 20 level yaptığınızda tabi biliyorsunuz ama ben yine hani bilmeyen reisim varsa diye belirtmek istiyorum. Atı 20 level yapıp kulede okçuları kestiğiniz zaman atı bekleme süresinde olsa bile binicilik yetenekleri geliyor. Aklınızda bulunsun abi. İşte illaki bir gün bekleyip öyle skill'leri kullanacaksınız diye bir yükümlülük yok. Gayet güzel atımız. At skill de atabiliyoruz. Şimdi bunun tabi at yemiyle ilgilenmemiz lazım. O da şöyle oluyor. Şimdi abi her gün gidiyorsunuz at yemi alıyorsunuz. Görevini seyisten. Tabi bunu Nesne Market'ten de alabiliyorsunuz ama genelde görevini seyisten almanız daha mantıklı. Çünkü bedava. Her gün 30-30 biriktiriyorsunuz. Akabinde bu biriktiği zaman geliyorsunuz. Atınızın 20 level olması gerekiyor. At seviyesini arttır diyorsunuz abi. Görüyorsunuz 21'den 22, 12.500 beceri puanı istiyor. Atı besle diyorsun. Evet diyorsun. Gördüğünüz gibi bütün beceriyi bastı. Yaklaşık 50 tane at yemi yedi ve seviyeni arttır diyorsun. 50 at yemi ve 50.000 yank istiyor. Evet diyorsun. Atı 22 level yaptım diyor. Şimdi tekrardan geri kalan 23 mü? 23 yemi de emdiriyorum. Atı 22.5 yapıyorum ve atım burada kalıyor. Tabi bu at levelinin çok büyük önemi var. Statlar açısından bir kere en basitinden görüyorsunuz 58 dex veriyor. Bunun dışında 30 levelde at skill'leri geliyor. Onlar çok önemli ama pasif skill'ler. İşte canavar geliyor, tamlık geliyor. Oradan da 9 canavar 9 tamlık diye hatırlıyorum. Geliyordu. O yüzden atınızın muhakkak değerlendirin ve çarınızın Sura veya Lycan olması şart değil. Şamansa Ninja ise yine değerlendirin. Çünkü biliyorsunuz kaykayın üstünde bu bonusları alabilmeniz mümkün. Atımız hayırlı olsun. Şimdi bir biyolog vereceğim.
Lanette 2 tane kaldı. Gayet hızlı ilerliyoruz. Hızlandırıcıyı ben genelde 10 saat olacak şekilde falan ayarlıyorum. 11 saat olacak şekilde. Zaten şimdi görürsünüz 11-15 yazacak. 11-15. Hayır diyorum. Şu an saat akşam 9. Sabah 8'de gelmiş olur. Sabah 8'de ben bunun lanet kitabını yeniden veririm. Bu da güzel. Şimdi bir pazara gidelim. Bir iki yeşil pot, mor pot vesaire almam lazım. Akabinde çarı tekrardan ormana götürelim. Bu arada ninjamızı da göstereyim hemen. Ninjamız da şu an güzel durumda. Tabi kırmızı bayrak olduğumuz için kasılmak büyük bir problem ama idare ediyoruz. 106 level durumda. Bunu da şöyle usul yerini bulsun. İtemlerini göstereyim. Buna element atacağız bu arada aklımda. Hepsini beraber aldık zaten, hatırlıyorsunuz. Bu da 110 level olduğunda artık bu kasma içi biterse çok güzel olur. Çünkü hakikaten kaç gün oldu sıkıldım çar kasmaktan. Efendim Sura ve Ninja 107 level oldu. Şimdi bir reisimin çok güzel bir dolunayı var. Ona bir element atacağız. Hem de o yazıların siftahı olacak. Ona bir atalım. Şöyle inşallah güzel bir artı 3'ten 14, 15, 16 yakalayabilirsek fena olmaz. Abi silah bu. Çok güzel 48 ort. 5 delicisi var. 35 STR'si var. Buna artı 3 ateş atacağız. Bu çarlar dağınık olduğu için çarları bir ayarlayayım. Yazıyı atalım. Yazı geçtiğinde size göstereyim durumun ne olduğunu. Toplamda 3.
Bakalım ne geldi.
çarımız. 3. çarda bakalım ne gelmiş. 4. çarımız hatta. Şu an ilki geçti. Bakıyorum 4. Gayet güzel. Yani 12 STR çok iyi. Zaten STR aralığı biliyorsunuz. Minimum 4, maksimum 14 gelebiliyor STR. Çok güzel olmuş bu. 2'ye 14 de olabilir, emin değilim ama maksimum 14 geliyor STR, onu biliyorum. Güzel geldi bu. Artı 2 de deneyelim. Toplamda ya 11 ya 12. çar. İkincisi de geçti. Bakalım ne geldi. 4 STR, 4 ateşin gücü. Ateşin gücü güzel gelmiş ama STR'si güzel gelmemiş. Devam. Artı 3 de geçti. Toplamda 12. ya da 13. olması lazım, emin değilim. Bakalım şöyle bir 9 oldu. STR 18 oldu. Kötü oldu ya ama temel atmış oldu tabi silaha. Normalde hani bunu silip 16'ya düşürüp de artı 3'e tekrardan denediğiniz zaman güzel bir ateş gelebilir. Bu işlem için toplamda 11 won gibi bir para alacağız reisimden. Tabi niye 11 won? Biliyorsunuz normalde Lucifer'da piyasa 10 won. Ben hani 1 won daha pahalıdan atıyorum ki normal yayıncı olmayan arkadaşların işine çomak sokmamak için böyle 1 won 2 won daha pahalıya atmayı tercih ediyorum. Öbür türlü çünkü hakikaten haksız rekabet yapmış oluyoruz. Biz yayıncı olduğumuz için güvenilirliğimiz çok fazla. Nitekim bu silahı bile reisim sağ olsun güvence vermedik. Aslında çok güzel bir silah görüyorsunuz. Avantajı diğer piyasadaki arkadaşlara karşı dezavantaj olarak kullanmak istemiyorum. Reisime de silahı hayırlı olsun. Güzel oldu yine, fena değil, idare eder ama tabii başladığı gibi gitmedi. Devam. Efendim hızlı indirim var. Hızlı indirime de bilet gelmiş. Bu biletten biraz çekiyorum.
Malumunuz Meley Hidra şeklinde bir dönüş olacağı için bilet lazım. Biletle farm atacağız. Bir de mevcuttaki bütçemi ve pazarda satılacakları hesaba kattığım zaman çok yüksek ihtimal benim çarları dizmeye param yetmeyecek. Yani bu biletlerden gelen parayı bir süre daha çarlara yatırmaya bağlamak zorunda kalabilirim. Zira Sura'nın zaten oto avda acelesi yok. Ona böyle süper itemler dizmemize gerek olmayacak uzun bir süre. O sebeple böyle biletleri topluyorum. Akabinde at yemi geliyor. Sura'nın hepini de at yemine harcayacağız. Bu at yeminden bahsetmiştim size. Çok önemli. Çok çok önemli gerçekten atın leveli açısından. O yüzden işte bir buçuk saat sonra at yemi geldiğinde Sura'ya geçip at yemi de alacağız. Bu arada Sura da iyice öne geçti. Hemen hemen bir level fark attı Ninja'ya. Sura'yı Ninja'dan önce bitireceğiz. O da güzel olacak. ZÇ'de. Çünkü biliyorsunuz 3 tane çark asılması lazım. Efendim Ninja'nın 2010 yılından kalma bir buz tılsımı vardı. Bunları Cumhuriyet'te ödül olarak verdiler. Hatırlayacaksınız. Bunu bir ekleyelim. Malumunuz Hydra için buna Efsun falan atılması lazım. Ama önce tabii bunun depoya atılıyor mu ona bakacağım. İşte 6-7 ekleniyor mu ona bakacağım. Maksimum 5 Efsun diyor ama. Bir de şu tabii burayı boşaltmam lazım. Biletler aldım bu arada. Göstermiştim demin. Şurayı bir boşaltayım. Bir bakalım. Efendim tılsım depoya konmuyor ya. Çok tatsız bir haber ama. Yani ben konmadığını bilmiyordum. Hiç denemedim. Neyse duracak artık, yapacak bir şey yok. Bunu değerlendiririz bir ara. İlk 5 efsun atarız icabında mesela. Böyle yalandan bir 25 buz getirip bu çarda kullanabiliriz Hydra için ama günün sonunda bize Hidralık tılsım lazım olacak STR'li. Devam. Abi at yemi 200'lüsü 350 hepten gelmiş. Bunun size normalde Nesne Market'te olan zımbırtısı bu 400 EP oluyor. Ve buradan size 50 tane veriyor. Çimmin bunlar çöp. Dolayısıyla bu at yemini alacağız. Hem de bayağı bir alacağız. Buradan en azından atımı bir 27-28 falan yapmak istiyorum. Bunu almayacağım. Son bir tane daha elmas kutu alacağım. Bu elmas kutu bize lazım biliyorsunuz çarp sunakta yatacağı için. Bu at yemlerini köye ikmale indiğimizde yaklaşık bir 3-4 saat sonra değerlendireceğiz. 225 tabi bunlar gelecek daha. Daha gelecek. Gelince bunları köyde göstereceğim size. Efendim son kayıttan yana yaklaşık bir gün geçti. Hesabımız 109 levele %60 exp kasmış. Ve akabinde at yemleri de geldi. Toplamda kaç tane gelmiş? 600, 800, 900'den fazla gelmiş olması lazım ama. Neyse. Bir yeniden yenileyim. Şu at yemlerini size göstermeye çalışacağım. Akabinde de bu çarı götürüp 110 level yapacağız. İşi bitti sayılır zaten. Bu arada Ninja da henüz 109 oldu. Onun da işi bitti sayılır. 1420 tane at yemi var. Şurası benim kendim görevden yaptığım at yemleri. Buradan tabi göstermiştim ama yine göstereyim. At seviyesini kaldır diyorsun abi. Basıyorsun. Kendi çekiyor. 32 tane at yemi almış. Seviyeyi arttır diyorsun. Evet diyorsun. 23'e geçti.
Akabinde devam ediyorum. Mesela 50 tane falan çekti. 55 tane çekmiş. Verdim. 24 yaptı. Bu atın gerçekten damage değerleri çok güzel oluyor. Muhakkak atınızın levelini geliştirin. Ya bu at yemine verdiğiniz paradan kaçmayın bence. Devam ediyorum. 57 tane harcadım diyor. Yükseltilemedi. Ha, şimdi boku yedik. Niye bok yedik abi? Çünkü artık 50 at yemi ve 50 gaya istiyor. Ha, burada problem 50 gaya veya işte 2M istiyor. 20M, 2M para değil. Burada mesele sen denerken 50 at yemini de bok ediyor. O da tabii çok rahatsız edici bir durum oluyor. Şimdi gideceğim. Ben buna biraz gaya alacağım. Akabinde devam edeceğiz. Hemen bir pazar çara geçelim. Şöyle 2.79'a 1000 gaya alacağım. Demin de söylediğim üzere burada gaya para değil. Mesele yandığı zaman at yemi istiyor. O at yemi, yani at yemini bok etmesi çok rahatsız edici bir durum esasen. Yani at yemini harcaması hoş değil. Neyse sağlık olsun. Şu gayaları bir götürelim. Deneyelim tekrardan. Devam ediyorum. 1000 gaya drink. At seviyesini arttır. Evet. 25. Deniyorum. 26. Devam ediyorum. 27. Güzelsin. Evet. Yaktı. Devam ediyorum. 28. Gayası problem değildi işte. Yakmaması lazım. Yine yükseltilemedi. Yine yükseltilemedi. Harikasın oğlum. 29. Göze geldi göze. Hızlı hızlı geçti, göze geldi. Devam ediyorum. Şimdi doğru. Bunu unuttum. Şimdi 30 levelden sonra tabii skill'ler açıldığı için şampiyon yapmadan çarı at seviyesini yükseltemiyorsunuz. Tabii 30 levelde skill'lerin açılması bir mana ifade etmiyor. Bu arada skill'ler ne işe yarıyor Yavuz? Abi şuraya atın pasif skill'leri geliyor. Tesadüfi yetenek kitabından canavar elde edebiliyorsunuz. Bir tamlık beceri kitabından tamlık elde ediyorsunuz. 40 levelde bu kitaplar size tam oranları veriyor. Normal pete skill okutmak gibi düşünebilirsiniz at skill'lerini. Pasif skill'leri. 40 level atınız olduğu zaman 9 canavar veriyor olması lazım atın pasif skill'de. Tamlık da kaç veriyor ya? Tamlık da 8-9 civarı bir şey veriyor ama tabi atın normal kendi verdiği statların yanında ekstra o tamlıkla canavar çok kıymetli oluyor. Mesela en son hatırlayacaksınız. Bizim Dex'imiz abi. Normalde zaten Dex vermiyoruz. 74'tü. Bize şu an kafadan 13 Dex vermiş. Bu Dex aynı zamanda bizim STR'mizi de arttıran bir değer oluyor. Mesela şu an ben attan sadece 124 STR alıyormuşum. 128 STR alıyorum sadece attan. Düşünün bir de bu 40 level olduğu zaman bu oranlar ivmeli artıyor. O sebeple atınızı muhakkak geliştirmenizi tavsiye ederim abi. Hakikaten çok önemli ya. Hakikaten çok önemli. Neyse hayırlı olsun. 29 level yapmış bulunduk. 29 levelini de doldurduk. Şampiyon olduğumuzda tabii 40 levele kadar götüreceğiz. Bu at yemleri tahminim 32 falan yapacaktır ama benim zaten talebim ilk etapta 30 level yapmak olduğu için bir de 30 levelde at yakışıklı oluyor biliyorsunuz. Şimdilik benim için yeterli. Buraya toplamda zaten hatırlayacaksınız. Ben daha kaydı dün aldığım için hatırlamıyorum ama 3000 hep bile harcamadım ya. Müzayede olduktan sonra çok problem değil. Güzel.
Şimdi bu çarı yukarı götürelim. 110 level yapmaya çalışalım. Zaten yaklaşık bir buçuk saat falan metin kesince bu çar 110 level olacak. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bir dahaki videoya artık bu çarın 110 level oluşu ve ZC serüveniyle başlayacağız. Malumunuz ninjaların artık şampiyon yapılıp meleğe başlamaları lazım. Oradan iyi bir farm gelecek. Bir dahaki videoya görüşünceye dek sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.